Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. BIST yüz endeksi önceki güne yatay olarak başlamıştı. yüzde sıfır virgül on bir yükselişle dört bin dört yüz yetmiş seviyesinde günü yatay pozitif olarak tamamladı. dört bin dört yüz seviyesinde bulunan güçlü destek noktasından güç alarak yeniden yukarı fiyatlayan BIST yüz endeksi için saatlik bazda dört bin beş yüz elli seviyesinde ise güçlü bir direnç bulunuyor. dört bin beş yüz üzerinde kalması durumunda dört bin altı yüz yirmi ikinci direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Destek seviyesi yine dört bin dört yüz olarak takip edilebilir. dört bin dört yüz seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda dört bin üç yüz otuz seviyesi ikinci destek noktası olacaktır. İlk seçimlerde seçime birkaç gün kala pozitif bir piyasa izlemiştik. Seçime yaklaşırken yurt içinde volatil bir piyasa oluşabilir. Yatırımcıların piyasayı sıkı takip etmesini öneriyoruz. Dün yurt dışında imalat, sanayi ve hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi P M I rakamları Avrupa ve İngiltere'de beklentinin altında geldi. A B D tarafında ise beklentilerin üzerinde açıklandı. A B D tarafında Cumhuriyetçiler otuz bir virgül dört trilyon dolarlık limit koşulsuz yükseltme çağrılarını reddetmişti. A B D'deki borç krizi devam ediyor. Eğer borç krizine ilişkin, e, endişeleri gideren hamleler ve açıklamalar gelirse yatırımcıların hareket alanı da genişleyecektir. A B D Başkanı Joe Biden ve Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy borç limiti krizine ilişkin görüşmelerini sürdürüyor. Fed'in faiz indirimlerini biraz daha ertelemesi söz konusu olabilir. Avrupa'da faiz artışları devam ederken A B D tarafında faiz artışlarının sonuna geldiği senaryoyla yüz on beş seviyesinden yüz bir seviyesine kadar gerileyen bir dolar endeksi izlemiştik. Dolar endeksi yüz üç seviyesi üzerinde puanlamaya devam ediyor. Uzak Doğu'da beklentiyi karşılayamayan büyüme rakamlarından aldığı destekle dolar endeksinin yeniden yukarı yönlü bir tempo yakaladığını söyleyebiliriz. Enflasyonun düşmesiyle Fed'in faiz indirimleri beklentisi ons altın fiyatını iki bin dolar üzerinde fiyatlamasını bir beraberinde getirmişti. Fakat son toplantılar ve açıklamalar sonrası faiz indiriminin ertelenmesi beklentisiyle ons altın gerileyen fiyatıyla bin dokuz yüz seksen dolar altında fiyatlamaya devam ediyor. A B D'den gelecek olan açıklamalar doğrultusunda eğer güvercin bir tavır görürsek ons altın için yeniden iki bin dolar ve üzeri bir fiyat hareketi oluşabilir. Ons altın bin dokuz yüz yetmiş beş dolardan, gram altın bin iki yüz altmış beş Türk lirasından ve dolar T L kuru ise on dokuz lira seksen yedi kuruştan fiyatlıyor. Bugün veri takvimi gündemi Merkez Bankası Başkanları konuşmalarından oluşuyor diyebiliriz. Piyasayı yakından takip etmenizi yeniden önerelim. Bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.